Sayın Milletvekilleri, Tunceli Milletvekili Sayın Kamer Genç'e meclisten geçici çıkarma cezasının verilmesi yönündeki tutumunda bir değişiklik olmamıştır. Yapılan işlem iç tüzüğün 161, 162 ve 163. maddelerine uygundur. Şimdi Sayın Genç savunmasını yapmak isterse kürsüye davet ediyorum. Efendim? 3 birleşim ceza teklif edeceğim, evet.
3 birleşim. Peki, tamam peki.
5 dakika süre veriyorum Sayın Genç. Sabaha kadar vereyim o zaman canım. Buyurun Sayın Genç siz. Daha önceki uygulamalar ortada Sayın Genç.
Sayın Başkan,
Sayın Genç 5 dakika süre ile savunmanızı yaparsınız, buyurun. Daha önceki uygulamalar ortada. Burada siz karar verecek değilsiniz, teamüller var. Teamül var ortada. Daha önceki uygulamaları çıkartırım ben, buyurun. Karar merci siz değilsiniz, buyurun.
Aramaz. Ben sabaha kadar hakkımı, savunma hakkımı kullanacağım.
Süreniz başladı efendim, 5 dakika, buyurun.
Efendim?
Süreniz başladı 5 dakika, buyurun.
Hayır 5 dakika değil, süresiz arkadaşlar. Yani savunma hakkı kısıtlanamaz. Savunma hakkı sonsuzdur. Çünkü bakın üç tüzüğe de bakın ama onu şey edin. Yani Sayın Başkan yakışıyor mu size? Yani insanların savunma hakkını kısıtlamak böyle bir şey olur mu? Getirin bakalım savunma hakkını.
Sayın Genç sürenizi yeniden başlatıyorum. Genel hükümlerden dolayı 10 dakika veriyorum, buyurun.
Ya 10 dakikada vermenize gerek yok. Bakın sayın milletvekilleri. Şimdi aslında ben Abdullah Gül'ün AKP grubu tarafından seçilen bir kişi olduğunu görüyorum. Onun için kendime Cumhurbaşkanı kabul etmiyorum. Olabilir. Şimdi bakın. Ya bir susun ondan sonra konuşayım. Neden kabul etmiyorum? Şimdi evvela bir defa anayasamızın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle ilgili maddesi var.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Cumhurbaşkanı seçilebilmek için evvela mecliste 367 milletvekilinin oy kullanması lazım. Bunun bir anlamı var. 104. maddede Cumhurbaşkanı tarafsız, devletin organlarının işleyişine nezaret eden, herkesin sevgisini, saygısını kazanan, devletin sıkıştığı anda devletin kurumları, demokrasi, efendim tökezlediği zaman, tıkandığı zaman işte o kişi tarafsız yaptığı icraatlar dolayısıyla halk tarafından, siyasi partiler tarafından kendisine müracaat edilen bir makam gibi görülen tarafsız bir kişi olması lazım. Bu tarafsız kişi olması anayasada öngörüldüğü için ben bu anayasayı yapıcılar arasındayım. Onun için 367 tane oyun Kullanılması lazım. Eğer Cumhurbaşkanı seçiminde 367 oy kullanılmamışsa o zaman meclis diyor ki ben bu aday gösterilen kişiyi tasvip etmiyorum. Ey meclis sen bunu geri çek. Bunun yerine yeni bir Cumhurbaşkanı adayı bana getir diyor. Bunun hukuki, yani bunu anlayan adamlar bilir. Bunu hukuktan anlayan, anayasa felsefesini, hukukunu bilen insanlar bilir. Ha bilmeyen cahillere bir şey söyleyecek durumum yok. Şimdi böyle olunca evvela Abdullah Gül bu usullere göre seçilmemiştir. AKP tarafından seçilmiş, tek tarafı işlem yapan, adeta AKP'nin orada nötrliğini yapan bir kişidir. Ve Tayyip bakın anayasaya üye seçer, Danıştay'a üye seçer. Tayyip Erdoğan'ın teyzesinin oğlu Yüksek İslam Enstitüsü mezunu iken getirmiş Danıştay'a üye seçmiştir. Danıştay'la ilgisi yok. Ve getirmişler bir yerlere vermişler kendisini. Dolayısıyla yaptığı hiçbir tasarruftan, yaptığı bir hiç uygulamada tarafsızlığı yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurumlarını sağlamakta hiç tarafsızlığı yoktur. Laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmamıştır. Bu kürsüde Türkiye Cumhuriyeti'ne hakaret ediliyor. Devletin birlik ve bütünlüğüne hakaret ediliyor. Bu Cumhuriyet'in coğrafyası bölünüyor. Siz neredesiniz? Niye sahip çıkmıyorsunuz? Bir güne bir gün bu devletin birlik ve bütünlüğüne, cumhuriyetine, burada coğrafyası parçalandığı zaman biri içinizden çıkıp da ya böyle bir coğrafya yok dediniz mi? Bu cumhuriyete bu kadar hakaret edildiği zaman karşı çıktınız mı? Çıkmadınız. Çünkü sizin de kafanızın arkasında Türkiye Cumhuriyeti'ne saygı yok. Laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne saygı yok. Türk milletine saygı yok. Bu devletin kurucularına saygı yok. Dolayısıyla kişiliğiniz bu. Onun için şimdi ben burada Abdullah Gül çıkıyor diyor ki efendim diyor Yavuz Selim ismini vereceğim diyor köprüye.
Önergeleri
Kendisi orada çıktı böyle gülerek söyledi. Şimdi diyor ki şimdi Alevi vatandaşlar bu defa efendim ya olmaz deyince diyor ki ya tamam oraya Yavuz Sultan ismini verelim de ama başka bir yere de Hacı Bektaş ismini verelim. Pir Sultan Abdal ismini verelim. Şimdi değerli arkadaşlarım, Yavuz Sultan büyük bir kumandan olabilir. Büyük bir Osmanlı kumandanı olabilir. Saygı duyuyorum. Ben bir şey demiyorum. Ama kendisi bir sefer yaparken Kürt İdris'i Bitlisi'yle birleşerek Kızılbaşları kesmiş. Büyük bir katliam yapılmış. Bu yani ben bu tarihten gelen bir gerçektir. Şimdi Alevi vatandaşlarımız diyor ki arkadaş bu bizim inancımızdan gelen insanları kesmiştir.
Katletmiştir. Tamam, komutanlığına bir şeyimiz yok. Saygı diyoruz. Yani Osmanlı Devleti'nin saygıdeğer bir komutanıdır. Ama bu şeyinden dolayı bu köprüye bu isim verilmesin. Dolayısıyla bu bizi rencide ediyor. Şimdi Abdullah Gül bunu açıkladı. Abdullah Gül de diyor ki efendim diyor bu köprüye Yavuz Sultan Selim ismini verelim ama diyor. Başka bir yere de Hacı Bektaş'la Pir Sultan Abdal'ın ismini verelim. Arkadaşlar Pir Sultan Abdal'la Hacı Bektaş insanlıkla büyük hizmetler yapmış. İnsanlara sevgiyi, saygıyı, birliği, bütünlüğü, insan sevgisinin en güzelini aşılamış. Hayatlarında yani en ufak bir kötülük kimseye yapmamış. Çok insancıl, pir insanlar. Şimdi bu insanları Yavuz Sultan Selim'le mukayese edecek kişide bir ifade eksikliği var, bir anlayış eksikliği var. Yani bal kabağı laf demek ki istediğimde bu. Yani arkadaş tamam da yani şimdi bu Pir Sultan Abdal da çıkıp da bir mezhepteki insanları kavga kesseydi veyahut da Hacı Bektaş da bir mezhepte olan insanları kesseydi, katletseydi, yahu tamam da işte ona o ismi verdik, buraya da bu ismi verse deseydi bir mantığı olurdu, bir aklı olurdu. Dolayısıyla bunu söylemek kadar basit, içi boş bir laf olamaz. Ben bunu söyledim. Yani şimdi Abdullah Gül sizin bir partinin mensubunuz olabilir. Yani ben Abdullah Gül'e bir saygı duymuyorum. Çünkü burada çıkan her antidemokratik kanunları siz en ufak ülke menfaatini, millet menfaatini düşünmeden hepsini onayladı. Anayasa Mahkemesi'ne atadığı üyelerin kalitesi ortada. Danıştay'a atadığı üyelerin kalitesi ortada. Şimdi arkadaşlar bir cumhurbaşkanlığı makamında oturan kişi o cumhurbaşkanı makamın gerektirdiği tarafsızlık, yansızlık, demokrat, hukuk ilkeleri çerçevesinde eğer hareket etmiyorsa biz ona saygı duyamayız. Çünkü o makamı temsil ederken saygı duyulması gereken ortamı kendisinin yapacağı işlemlerle sağlayacak. Dolayısıyla ya şimdi Sabiha Gökçen sen ismini değiştir işte. Ya şimdi bakın yani o kadar ilkel düşünüyorsunuz ki ya şimdi siz bu cumhuriyeti kuranlara düşmansınız. Siz bu cumhuriyeti yok etmek için özel görevlerine gelmiş insanlarsınız. Dolayısıyla şimdi bunlara söylerken bakın sizin genel başkanınız ağzına gelen her hakareti yapıyor.
Bu hakaretleri yapan bir kişiye bir şey demiyorsunuz. Ben demişim ki yani bu kadar bal kabağı bir laf söylenmez demişim. Bunda hakaret yok arkadaşlar. Hayır, hakaret kabul ederseniz edin. Siz bana zaten sizin elinizde fırsat olsa var ya, beni diri diri yakarsınız. Ben bunu biliyorum. Çünkü niye? Ben sizin yaptığınız hırsızlıkları dile getiriyorum. Yolsuzlukları dile getiriyorum. Bu memleketin bütün mukaddes değerleri yok ettiniz. Bu memleketin birlik ve bütünlüğünü yok ettiniz. Şimdi Doğu Güneydoğu'da artık Doğu Güneydoğu'yu PKK'ya teslim ettiniz. Bugün orada artık ordu karakola çekilmiş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti orada yok. Bunun sebebi sizsiniz. Bunun sebebi Tayyip Erdoğan'dır. Bunun sebebi Abdullah Gül'dür. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Çünkü siz bakmayın şimdi yarın öbür güne oralarda siz de çıkamazsınız dışarıya. Ama siz Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül diyor ki efendim diyor, ben diyor Tayyip Erdoğan'ı 11 sene iktidarda tutan benim diyor. Doğru diyor. Ve 21 Mart'ta Diyarbakır Meydan'da diyor ki ey vatandaşlar diyor, bu ülkede diyor artık yeni bir güneş doğacaktır diyor. Bu güneş yeni bir devlet doğacaktır diyor. Artık diyor Türkiye Cumhuriyeti bayrağı yok edilecektir diyor ve şeriat bayrağı altında bir devlet kurulacaktır diyor. Ve senin Abdullah Gül de diyor ki biz bunu tasvip ediyoruz. Tayyip Erdoğan diyor ki biz bunu tayyip ediyoruz. Tasvip ediyoruz. Bunun anlamı şu. Yani diyorlar ki biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yok edeceğiz. Bunun yerine bir şeriat devleti altında Türk bayrağını da kaldıracağız. Yahut işte Tayyip Erdoğan ne diyor? Artık diyor Türk bayrağını kaldırın diyor. Türk bayrağını kaldırın diyor. Bunun yerine 3 hilal bayrağını getirin diyor. Bunun anlamı nedir? Türk bayrağını kaldırıyorsunuz. Türk milletinin milli duygularının yok edilmesi için her türlü tertibin içindesiniz. Bunun başında Abdullah Gül var, Tayyip Erdoğan var. Cumhuriyet bayrağının kutlamalarını kaldırıyorsunuz. 30 Ağustos Zaferi'nin kutlamalarını kaldırıyorsunuz. 19 Mayıs kutlamalarını kaldırıyorsunuz. Bu memleketin milli heyecanlarını yok ediyorsunuz. Siz kimin hükümetisiniz? Hangi devletin hükümetisiniz? Kimin peşinde koşuyorsunuz? Bu devlet bu kadar tahrip edilir mi arkadaşlar? Yani siz bana ne ceza verirseniz verin, bana vız gelir tırıs gelir. Ama ben Sayın Başkan,
Evet Sayın Genç, teşekkür ediyorum. Süre tamamlandı Sayın Genç. Lütfen Sayın Genç. Usul mü? Vermiyoruz efendim, bunu biliyorsunuz yani. Sayın Genç, şimdi efendim şimdiye kadar yapılan uygulamalar bu şekilde Sayın Genç. Evet, teamül oluşmuş. Teşekkür ediyorum Sayın Genç.